Hepinize merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün büyük gün. Bugün sandık açıyoruz. Evet. Aylardır biriktirdiğim sandıkları bugün açıyoruz. G'ler, şeyler, hepsi Royal Pass'ı da açacağız bugün. Yanında da yeğenim Tunahan var. Onunla birlikte açacağız. Heyecanlıyız. Umarız güzel şeyler çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Hayırlı uğurlu olsun. Ses yok. Oyunun sesi biraz olsun. Şöyle açalım. Hop. Yeah. Oo. Oo. Oh. Şuradan da atlarız zaten, sıkıntı yok oradan. Tamam mı?
Tamam.
O zaman hemen sandıklara bakalım bir. Kaç tane var? altı yüz on yedi tane klasik parçacık var. yirmi iki tane klasik sandık var. yirmi beş tane premium var. Oo. yedi yüz otuz dokuz tane malzeme kuponu var. seksen bir tane abi ne yapmışım ben. seksen sekiz tane de premium parçacık var.
Kötülerden başla.
Oo, çok güzel olacak. Heyecanlıyız. Bakalım o zaman hadi.
Bir dakika. kırk iki haftadır biriktiriyorsun Yuşa abi sandık.
Şundan bir on tane açalım bakalım. Abi iki tane niye veriyorsun? üç tane sen. Şimdi Tuna aç, sen aç şimdi de.
Şöyle yapsana. Bir dakika.
Hop güzel.
Aa, yanlış yaptım. Bir tane açacaktım.
Hop. Abi. <laughs>
Ne bekliyorsun Yuşa?
Ne bileyim. Hiç olmayan şey bir anasını.
Gümüş,
Neyse.
gümüş parçacık. Parçala.
Hmm.
En hoşuma giden şey.
Tamam. O zaman şunları bir parçalayalım. altı yüz tane güzel. Oo.
Gümüş.
altı yüz altmış altı tane aldık. Tamam, şimdi açılacak başka bir şey var mı? Hadi be. Geçici araba verdi.
Şimdi şunu açalım.
Şu daha iyi.
Aç.
Bak bundan güzel şey çıkıyor.
Oo, çok güzel şey çıktı be. beş tane ben açayım.
Bunlar bir işe yaramayacak ki. Geçti bu etkinlik.
Ama kupon verdi.
Oo, şu iyi.
Kuponlar iyi. Hmm.
Bundan da kupon veriyor herhalde. Hepsini aç ya, hepsini aç.
Hadi bakalım.
Bak şunları iyi.
Bu ne dayı? İyi.
B P en önemlisi.
En azından kupon veriyor. Onlar güzel.
B P.
Bunlar çok güzel.
beş bin tane verdi.
Şimdilik yeter. Bitti.
Malzeme.
Şimdi büyüklerden başlayalım.
Malzeme. At. İsim.
Hadi bakalım, büyük sandıklara geçtik.
Birleştirmedim.
Bu nasıl video oldu ya?
İlk malzeme.
Şöyle bir birleştirelim. Ondan sonra başlayalım. yetmiş yedi tane.
yüz tane.
yetmiş yedi oradan da geldi. yüz elli sekiz tane.
iki yüz eyvallah.
Maşallah.
iki yüz.
Şimdi de bunu birleştirelim. altmış bir tane de bundan. Çok güzel.
Trabzon.
Orada da seksen üç oldu. Harika. Şimdi bunu da birleştirdim mi? Oradan da on olması gerekiyordu değil mi?
otuz üç. Arkadaşlar sadece şunu yapmanı istiyorum senden. İki tane premium aç.
sekiz, otuz üç tane oldu.
İki tane aç.
Niye?
Kaç tane kalıyor?
O zaman heyecana başlayalım. Malzemeden başlıyoruz. Kaç tane var? yüz elli sekiz tane.
Geç.
Hop, dur bir.
Shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Tüh. Oo, çok güzel be.
Ne?
Güzel. Güzel başladık. Tuna sen aç.
Hazır.
Tuna'nın açacağın şey. <laughs>
Klasik sandık.
Ben ne yapıyorum oğlum? Bitti artık o.
Daha açacağız. Oy.
Abi, aha şu süresiz verdi.
Şans.
Hop, hadi bakalım. Hani güzel şeyler ver be. Vardı. O da var. Dayı var. <laughs> Abi. Neyse. Sıkıntı yok.
Totem.
Bir bok çık.
Sen şanslısın.
Oh, I'ma light the shit up.
Hop. Evet. Oo! İşte bu.
İnşallah.
Abi çok güzel çıktı. Çok güzel hadi. Güzel güzel hadi.
Video çok uzun olmasın inşallah.
Niye? Oo, hadi.
Ben de geçsiz açacağım.
Seninki hep süreli veriyor.
Geçli aç inşallah. Klasikleri geçsiz açarız.
Abi şunlardan şey versene.
Bak daha açacağız Yuşa abi.
Hızlı hızlı açalım.
Garantisi de var ya, ya bunun.
Hmm. Neyse zaten malzeme olduğu için pek bir şey beklemiyoruz.
Bak şunlar çok iyi bizim için.
Şundan süresiz verdi sonunda. Ama varmış zaten. He, anca geldi. Güzel. Güzel.
Bak şu kafalıyı çıkartıyorum süresiz.
Şu, aynen şu sarı kafaya çıkartırsak yolu. <gasps> Şaka yapıyorsun.
Süreliymiş. Süreliymiş. Süresiz sandım.
Vay anasını be. Lan oğlum.
Bitti. Aa, G ile açtık yanlışlıkla.
Bu bitti. Hadi bakalım. Buradan.
Aldım bak. Kare.
Ah neyse.
Var mıymış sende? Bir bakaydık. Bakamazsın şu.
Boş ver. Ay. Geldik. En can alıcıya.
Bitmedi bitmedi malzeme.
Niye? Bir tane daha mı var?
Dört tane daha var.
O zaman buradan bize bir
Kal. Şu şu çanta.
Kar doksan sekiz gelsin.
Evet tabii.
Hop.
Onu orada
Güzel. Güzel. Evet. Devam.
Bak çıktı.
Güzel.
Çıktı. Gidiyor.
Tuna. <laughs> Abi
Çekmiyor çekmiyor.
sen beni almak ister misin? Hadi be.
Şans aç aç. Ben açmam.
Var diyor. Bir daha mı var?
Hayatta açmam. Hı hı, son.
Dört tane dedim. Aç. Hadi bakalım. Dur bir.
Bak şunu ver.
Tamam. Çanta.
Şu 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 üç.
Çanta, kılıç, kar doksan sekiz ve ha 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 Tuna.
Baş.
Neyse.
Gümüş parçacık kaç tane oldu acaba? Videonun sonunda bakalım. Her parçalarken.
Hmm. Evet şimdi klasikteyiz.
Bence premium.
Premium'u en son açalım.
Aa, garantisi açıyor.
Şu tabii ki de buz diyarını çıkartmak istiyorum. Kaç tane var bizde?
U C ile açma.
seksen üç tane var. seksen üç taneden bir tane ver abisi.
Aa, geçli mi açık bizde? Bir tane aç şundan. Geç açık.
Tamam.
Tabii ki de bir buz diyarı istiyoruz. Olmadı araba olur. Şunlar olur. Güzeldi. Başlayalım o zaman. Heyecanlıyım. Hadi abi ne olur ya. Hadi be. Geç. Geç. Yapma. Hadi be. Abi ne olur ver ya.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Mesela. Oo, işte bu be.
Şansa bak.
İşte bu be. Helal olsun.
Adam olur ha benden.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi be, bir buz diyarı be. Tam aşağı indiğinde basıyoruz ve ya daha paraşüt ne yapayım ya.
İyi. İyi iyi. Başarım var.
Bunu geç. Bu vardı.
Var mıydı?
O, o boş.
Bak biz diye. Giderim.
Hadi be. Hadi bir buz diyarı be. Gel buraya.
İyi.
Bu ayakkabı mı? Tamam. Tava tamam.
Bayağı iyi.
Ya.
Ben başını çıkarttım.
Hadi. Abi çok bir şey istemiyorum hadi. Hmm.
elli R P olursun ha bu arada.
O da vardı. Olmadı be. Neyse.
Royal Pass'ı fullledim bu arada. elli tane sandık açtık.
Hmm.
Fullüyor.
Hadi. Güzel.
elli mi veriyor?
Hmm. Evet, bu güzel oldu. Hadi abi.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Ne yapayım?
Hı?
Oo.
Pembeye çıkmazsa gidiyorum demedim mi ben?
Güzel.
Benim şansım.
Güzel hadi. Devamını getir. Ay anasını be. Bismillah.
Ne kadar kaldı?
Hadi bak bu sefer olacak. Olsun bu sefer.
On var mıydı?
Vardı. Ay anasını. Hadi be ya. Bitti.
Bitti.
İki tane mi açıyoruz hadi bakalım.
on dokuz tane oldu.
Buz değeri. Çıktı.
Bak şimdi. Hop. Tek de çıkması yok mu? <laughs> Hadi be.
Bunu da aç. Bunu da aç.
Aç.
Ben premium'da açayım iki tane.
Aç aç.
Yo yo. Ben premium'da uğurlu rakamımı yapacağım.
Hop. Hadi be. Hadi. Ya.
Tam çok iyi gümüş parçacık geldi.
Yapma be.
Bak. İki tane açıyorum buradan ben. Bir dakika.
<laughs>
Hayır hayır. Uğurlu rakam olsun diye. İyi şeyler çıkacak eminim. Hı. Aç bir tane tekle.
Tamam. Hadi.
Bak o uğurlu rakammış abi. Uğurlu.
Ve <laughs>
Üç tane garantimiz var.
tamam. Şimdi tamam dedik.
Aman aman.
Bunu kapatalım.
Aç.
Bismillah. Ne olur güzel şey çık be abi. Neler var? Ya ne güzel şeyler var işte be.
Vandal desene. Bak Barrel var Yuşa abi. Barrel barrel.
Çok güzel abi.
Baksana şuna.
Oha.
Şeydeki Wolf Team'deki şeye benzemiyor mu? M yediye.
Hmm.
Legend M yedi. Bak gözükmüyor.
Tamam, aldım ben bunu şimdi.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Hop.
Oh, I'ma light the shit up.
Geldi, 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 geldi.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Geldi bak şimdi. Hop.
Oh my godness. Garanti abi garanti. Bak garanti bu.
Oo.
Ne bekliyorsun?
Tamam, sıkıntı yok. Huh.
Bak.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Dört.
Oh, I'ma light the shit up.
Hop.
İki, üç.
Birlikte bastık, hadi oğlum. Hadi abisi. Ver şu barrel'ı.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Aa. Aynen.
Silahı verdi.
Güzel.
Tamam yine iyi iyi.
Güzel ama hadi bir tane daha ver.
Bir de şişe barrel'ı.
Ya.
Bitti mi?
Bitti. Abi o kadar beklettiydim.
Bir dakika.
Evet, bunu da aldık. Oh.
Onunu avradını.
Yarasın.
Bayağı başarım geldi. Oha iki tane daha klasik.
Hı. yirmi adetten fazla.
Bir dakika bir dakika. O birazdan birazdan.
bin dokuz yüz abi.
Daha bitmedi.
elli sekiz nerede oldu?
Ne?
Oha, hep, hep çıka çıka değil mi?
M- malzemeden geldi ya. Hı. Tekliden devam. Tekliden çıkartmamız yok mu bu diyarını?
Hadi. Hadi abi. Ne olur ya. Ya.
Bak geç yapma inşallah, geç yapma. Çıkacak hadi, hissediyorum bak.
Ah, yapma.
Tam iyi iyi.
Of.
İyi iyi diye teselli etmeye çalışıyorum ben de.
Dayı bir hadi be. Tam bir kırmızı özellik ver bari be.
Bak çıkmazsa gidelim.
Hadi. Hadi.
Ben gümüş parçaya çıkmazsa gidelim. Bir tane daha kaldı inşallah gel.
Dayı şunlardan niye vermiyorsun ki ya?
Bak, bekle, totem yapıyoruz.
Bak şu. Aynen. Şu şu dayı.
Abi bak buz diyarı alıyoruz. Buz diyarı kombini.
Tamam hadi.
Hadi. Bak bekle. Seç bir daha buz diyarını. Seç buz diyarını. Aç. Çıktı. Çıkmazsa bir şey bilmiyorum.
Hadi. Hadi. Çıktı hadi.
Çıkarsa şurada başarım geliyor inşallah.
Dın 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 dın.
Bakalım. Çıktıysa şurada başarım gelecek.
Oh. Niye? Yükseltilir.
Yükseltilebilir silah başarımı. Son.
Gel.
Aç aç. Bir tane de zaten.
Onu vermiyorsan dayı şunu ver. Evet bu. Bir.
Oy.
Şöyle bir karıştıralım.
Bak Victorian kadını seç. Bak kombin. Şu. Şu. Hayır bir dakika. Bu.
Ne yapıyorsun lan?
Eline de bu. Hı.
Tamam.
Çıktı.
Hop hadi bakalım. Hadi oğlum.
Gümüş parçacık çıktı bu arada. Bu tamam.
Hadi oğlum.
Bir de çekmiyormuş gümüş parçacık.
Hop pat. İşte bu.
Daha bitti mi?
Şunda şey yok mu, garanti şeyi?
Yok.
Bitti mi? Oh, aha.
yirmi üç R P ne?
Hepsini aldık.
Daha bitmedi bu arada.
İyi, bitmedi. Bunu ne yapacağım?
He yokmuş hiç.
Buna gerek yok. Şey yapalım. Şunu açalım.
Oo aynen.
Evet, bunu sona sakladık.
Bak bu ben. Çıkarttım ve gittim. Kendime çıkarttıysam sana da çıkartırım.
Hadi.
Bak ben bunu çıkarttım.
Aha, kırmızıdan geldi.
Ciddisin. He.
Ya.
Bunu mu? Bombayı verdi sandım.
Bu ne abi?
Allah Allah.
Düzgün bir şey ver.
U C ile de aç bu arada.
Sarı geldi.
Garantisi var çünkü.
Ver elbiseyi. Oh!
Onu satayım.
Az kaldı be.
Seti verdi sandım. Bir dakika.
Ya.
Ne olur ver lan. Bir tane de U C ile açıyoruz, tamam mı?
Hadi be abi.
Garantisi var ya.
Hmm. Ya o zaman set ver abi. Ya en azından ya.
Bombayı ver bari ya.
Bismillah. Ver şu kırmızının şeyini ya.
Emoji ver, emoji.
Aynen emoji istiyorum ben. Ha bundan. Lan elbiseyi ver.
Emoji ver. Bak bari başını ver.
O. Ya.
Ne? Şerefsiz.
Ah.
Gel birlikte bak. üç, iki, bir.
Hadi abi. Hadi ne olur.
Bir tane U C ile açacağız onu.
Abi ne olur hadi. Heh.
Hah.
Ver seti.
Emoji verdi. Ha yok.
Ya. Yapacağın işi ya.
U C indirimi var. yirmi U C'yi açıyoruz bir tane. İyi bir şey geliyor. Bak.
Kesin mi?
Kesin değil. yüzde elli elli şans var.
Aç.
Sen aç sen.
Aç aç.
Yok U C ile sen aç. U C senin yok.
Yok sen yardım ettin, sen aç hadi.
Şey, bende şans yok.
Sıkıntı yok.
üç. Bak.
Oh.
üç, iki, bir.
Hadi bakayım bismillah. Ne olur abi ya. Aha.
Aha.
Daha güzel. Hı, maviden verdin. Ver emojiyi. Ya.
Emoji mi verdi?
Bir tane daha ver. Bir tane daha kaysaydı.
Şerefsiz P U B G.
Abi şunu veriyordu, bir tane daha kaysaydı ya.
Evet ya. Bak diğeri de güzel Yuşa be. Köpek balığı balığı yiyor hamsiyi. Bak.
Bu daha güzel de.
Cebinden hamsi çıkartıyor.
Vermedi. Şimdi altmış U C'yi açsak bir dahaki sezon e, fiyat açabilir miyiz?
Ee, boş. üç yüz altmış U C'ye Royal Pass.
Açamayız. seksen açılıyor aslında ama.
Böyle boş ver, boş ver.
Neyse risk atmaya gerek yok.
Gümüş parçacık.
Ne yapacağız onunla?
Gümüş. Gümüş parçacıkları al. Parçala yani. Kıyafetleri falan. Bakalım.
iki bin on. Oo.
Bakalım bir.
Şuna bak, kaskı, kaskı parçalıyoruz ya. Tam tam fazla şey gerek.
Yavaş yavaş yap. Parçala.
iki bin on tane güzel.
Parçala, ondan sonra bak shop'tan bir şeyler al. Mesela.
Oh.
Aa, G ile açabilirsin Yuşa abi daha. Malzeme.
Diyorsun.
iki üç onu açabiliyor.
Bir tane ona sekiz tane
sekiz tane tekli var.
şey, o zaman iki tane daha yapalım. Varsa inşallah.
Yoktur ki. Bak. Bir tane daha klasik var.
Üç tane var.
Hayır bekle. Bak malzemeleri açalım. Ondan sonra iki üç tane daha klasik açarız.
Tamam.
Geliyor ya. Bekle.
Evet, sandık açılımı bitmiyor. Geldikçe geliyor ama bir hediye vermiyor.
Bir şey çıktı sandım biliyor musun? Keşke süreli dönmese.
Abi o kadar açtık ya. Oğlum bir tane güzel şey var ya.
Vermedi mi? Çantayla kask aldık ya. Ondan sonra başını aldım ben.
Onlar şey al. <laughs> Başına alırsın.
İki tane artar da açtım ben. Ben maymun başını almadım mı sana?
Aa,
Ay bak Allah bir şey çıktı sanıyorum, dönüyor ya.
parçacık verecek.
Sen aç. Ben iki defa açtım ya.
Verselerdi bana bir ömür daha.
Bizim için onlular önemli şu an. Klasik sandık açacağız.
Hadi be. Ya.
Bak çıktı. İlk bak bin beş yüz tane gümüş parçacığımız vardı. Kaç tane oldu acaba?
Üç bin tane. Yapma be. Aç.
Ben açtım, sen aç. Bu sonuncuyu da tekle.
Of. Bunu geç. Ah, aynasını ya.
Ama bir tane daha var.
Day bitmiyor ya.
Evet vallahi bitti sanıyorum.
Bereketli mübarek. Hadi. Çok güzel.
Aç onu.
iki bin yedi yüz mi?
Hı.
Gerek var mı?
Bence var. Video işi abi.
Her klasikini açamayacağız değil mi?
Video uğruna olur. Bak video uğruna. C'yi ne yapacaksın zaten.
Gel. bir, iki, üç.
iki, üç.
Hadi. Hadi.
Bak ben her seferinde bir tık önden basıyorum.
Evet. Geçmedik. Ver şunu. Ver güzel bir şey. Ver güzel bir şey.
Garanti var ya Yuşa abi, garanti garanti.
Ha, hani.
Hı hı. Ay kar verdi.
Ya.
Sen aç bunu. Bunu ben açtım sana.
Bir daha mı açıyoruz?
Hı hı.
Bismillah.
Bundan sonra bir tane daha açıyorum hatta.
Bitiyor oğlum. <laughs> Hadi be. Ne olur be.
Hadi lan.
Ya.
Lan ne oldu lan?
Ya ananı ya.
Emojisi var, tam tam olsun süreli de olsa bir dakika.
U C konuldu diyor. Ne olur ya hadi. Yapma bunu bize. Ya Allah. Ay anasını. Ah. Abi şanssızlığa bak.
Bitti hacı. U C ile açma.
Tamam, garanti mi şimdi?
Hı hı. Bir tane var, aç gitsin.
Şu var. Ya bu değil.
Bak kar kar kar.
Bu değil.
Kar veya sil kılıç.
Kar kanka. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var.
Hepsi var Yuşa abi. Şu har, şu ve şu hariç. Bir de karlar falan.
Çant çantaya fazla gerek yok da. Kesinlikle kar ya.
Şu an burada bizde dört tanesi yok.
Bismillah. Hop. Da <laughs> yapma.
Bir dakika. Aldığımız şeyleri gösterelim.
Emojisi var mı?
Hı, bunu var.
Hani?
Bir dakika.
Oo, oo, şu güzel abi.
Hmm.
Vallahi.
Bir dakika. Şöyle aldığımız şeyleri göstereyim.
Güzel güzel. Ya sürede çıkmasa.
Baş. Kask. Alma tarihi bu. Şu. Şu. Başlık. Bu.
Bu güzeldi.
Bak bu başı ben çıkarttım. Bu başı da ben çıkarttım.
Başını çıkarttı. <laughs> Onu ben çıkarttım.
Ee, ben çıkartmadım. Olsun. Fark etmez. Bunlar süreli.
Neyse tamam, sıkıntı yok.
Gözlük bunu çıkarttık.
Evet.
Maske.
Maske bunlar var.
Bak burada da güzel şeyler çıkarttık bayağı.
Evet.
Şu.
Evet bu güzel oldu ama.
Evet.
Bunun çıkması güzel. Of. Neyse güzel.
Oy çantalar.
Çanta bu güzel çıktı. Bunu Tunağan çıkarttı.
Bunu ben çıkarttım. Burada hiçbir şey çıkmamış.
Buradan bir şey çıkmadı. Vay anasını.
Buradan ne?
Ayakkabı çıktı. Güzel.
Daha bitti mi?
Eserler, eserler nerede?
Mısırlara bakalım.
Hoppa, çok güzel abi.
Ne oldu? Yakın dövüş. Tavaya tek attık zaten ilk konumda.
Tavaya iki tane çıktı değil mi?
Yo bir defa çıktı tava. Şöyle çıktı.
Yok bir de şu çıktı.
He.
Beyaz çıktı bir de.
Kar çok iyi. Kar çok iyi.
Ya süreli geldi. Neyse.
Olsun kullan. Araç.
Araç çıktı.
Hı. Adını değiştirmem var bu arada. Emoji şu.
Hmm, olabilir.
Bunu aldık. Şu yazı.
Şu geldi yeni olan.
Bir de bu var.
Oha bu da mı var? Bu, bu sezon verdi.
Şunu kullan. Bombaya. <laughs> Bombalara bak.
Abi. <laughs> Ben de diyorum benim bu kadar bomba desenim yoktu.
Başka ne çıkarttık? Başka yok.
Yok galiba bu kadar. Ama güzel çıktı.
Daha bitti mi?
Bitmedi.
otuz bin.
Oo, işte bu.
Bir dakika şunları da göstereyim. Gerisi de bomba. Hala da bitmedi biliyor musun inşallah?
Hı hı. Ben onu...
Bak. bin beş yüz G vardı. Ay gümüş parçacık.
İşte bu.
Bak üç bin tane gümüş parçacık vardı değil mi? Şey açtık. Poseidon. bin beş yüze düştü.
Hmm.
Ondan sonra yeniden topal altı bine çıktı.
Çok güzel oldu. O kadar sandık açtık vallahi. Heyecanım gitti, bitti. Umutlarım gitti. Aylarca sandık açmadım, durdum. Sabrettim. Ve elime geçen koca bir hiç diyebilirim. Ama bazı şeyler güzeldi. Mesela şu güzel, hoşuma gitti.
Tam kırmızı ögelik bir şey ama olmadı. Sağlık olsun. Başta çıkarttım. Oo, güzel ama yani idare eder. Bir buz yarı vardı niyetimiz. Olmadı ama neyse. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Bir dahaki sonra bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.